Diyarbakır Milletvekili Sayın GaroPaylan. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, sizleri selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, A K P iktidarı dönemi yakında kapanacak ve A K P iktidarı dönemi tarihe bir talan iktidarı dönemi olarak geçecek değerli arkadaşlar. Bu dönemde A K P kamu varlıklarını sattı, kamu arazilerini sattı, ormanları sattı. Ya bulabildiği ne varsa sattı. Değerli arkadaşlar, bunun hem sakıncası şehirlerimizin bu anlamda talan edilmesi oldu, yağmalanması oldu, yaşanmaz hale gelmesi oldu. Marmara'daki bu müsilaj oldu, Ege'nin ormanlarının talan edilmesi oldu. Hem de arkadaşlar bu satıştan elde edilen gelirler nereye gitti? Ya bir kamu varlıklarını satıyorsa kamunun kasasında para olur. Bir yandan kasayı da boşalttılar arkadaşlar. Hem kamu varlıklarını sattılar hem de bir yandan kasayı yağmaladılar. O yüzden bugün kasamız boş. Değerli arkadaşlar, ve hala da bu varlıkları satmaya devam ediyorlar. Özellikle de gider ayak daha da yağma, talan büyüdü arkadaşlar. Görüyorlar ki yakında gidiyorlar, iktidarını kaybedecekler. Ya ne arazi varsa satalım diyorlar. İnanın hiç satışa çıkarılmayacak bu ülkenin incileri satılıyor. Bakın şu Paramount Otel var ya, meşhur Paramount Otel. Hani orada sizin yandaşlarınız, medyadaki adamlarınız, siyasetçiler ve mafya birleşmiş ya, çökmüşler ya bu ülkenin ormanına, çökmüşler ya. İşte öyle yağmalıyorsunuz bu ülkenin ormanlarını. Ve orada mafya, siyaset, ticaret işbirliği yapıyorsunuz. Medya unsurlarını o Veyis Ateş'i oraya götürüp efendim kimi nasıl kurtaracağız pazarlıkları yapıyorsunuz o çöktüğünüz arazilerde. Bu dönem talan dönemi olarak geçtiği gibi arkadaşlar bir yandan da işte bu pisliklerin nasıl aklanacağı üzerine pazarlıklar dönemi olarak da geçecek. Ama ortaya o kadar büyük bir pislik yayıldı ki, lağım o kadar büyük patladı ki her yer lağım kokuyor. Bu ülkenin bütün temizlik malzemelerini kullansanız, bütün örtülerini getirseniz bu pisliği örtemezsiniz arkadaşlar. Ama bakın sizi uyarıyorum. Yakında bu iktidar değişecek. Yağma dönemine son verin ki suçunuz azalsın. Pisliklerinizi gelin birlikte temizleyelim ki bu ülke olarak bu yağma düzenini birlikte sorgulayalım ki suçunuz azalsın. Devran döndüğünde her biriniz diyeceksiniz ki ya ben bilmiyordum, benim haberim yoktu, orada birileri parayı götürmüş diyecekler. Ama biz de diyeceğiz ki biz size gelin bunları araştıralım dedik, siz buna yanaşmadınız diyeceğiz.
Bu dönem A K P'nin talan ve çökme dönemi olarak geçecek. Size bir fırsat. Buyurun İYİ Parti'nin önergesi. Hep beraber destek verin. Bu çökme ve...
Bir dakika. Buyurun, buyurun.
Bitirdim Sayın Başkanım. Teşekkür ederim. Saygılar sunuyorum.